Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle beraber Minecraft oynayacağız. Kendimi göstereyim bir. Şu alet çantasına bas. Okey. Neyse, kapatalım, ben göstermek istemiyorum çok. Hop. Güzel. Angry Neighbor burada, bakın. Bastım ona. Açılıyor oyun. Sahte yani Hello Neighbor'a benzer bir şey arkadaşlar bu da. Evine giriyorsun. Komşumuzun evinize, ay söyleyemedim. Komşumuzun evine gireceğiz arkadaşlar. Bodrumunu açacağız. Komşumuz da bizi kovalayacak. Aynı Hello Neighbor gibi. Bak, play game diyerek oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım, oyunumuz açılıyor. Bismillah. Açıldı, güzel. Ben oynuyorum arkadaşlar. Ben oynuyorum şu anlık. Evet, ben oynuyorum. Heh. Şöyle aç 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 aç, yat yat yat. Arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Evet, oynuyorum. Play game dedik. Girdik oyuna. Hadi bismillah diyoruz. Oyunumuza başlıyoruz.
Pelted with a genuine tropical downpour.
Bismillahirrahmanirrahim.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Kap aç. Heh. Aa, kafayı görüyor. Burada NATO kafa, NATO kafa var. Neyse, şunu kıralım. Kaç. Oha, geliyor. Geliyor. Ne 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 ne. Dibinde biliyorum. Aa, ölüyorum. Abi öldüm ki dibimde çünkü biliyorum. Tam arkamda. Aa, dibimdeymiş, dibimdeymiş, koş.
Second time. And here, a news cameraman jumped from his helicopter
Aa, hızlı geliyor, yavaş değil. Aa, hop. Gelemez ki, gelemez ki. Hadi gelsene, hadi gelsene. Go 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 go. Go. Şuradan girebilir miyiz? Evet. Aa! Hayır, takıldım, takıldım, takıldım. Haksızlık, haksızlık. Takıldım. Takıldım, bana ne ya? Koş abi.
We were holding on into branches.
We were standing on top of the car.
Aa! Aa! Geliyor. Aa, takıldım. Hayır, takılma. Go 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 go. Geliyor, geliyor. Geliyor abi bu bildiğin. Gola biz. Gola.
second time. And here, a news cameraman Jumped from his helicopter and
Evin içinde kaçayım en iyisi. Go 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 go.
people in the
Şuradan bekle arkadaşlar, taktik inşallah beğenirsiniz. Şuradan şuraya koş. Şuradan gene şuradan koş. Şuradan gene şuraya koş. Şuradan gene şuraya koş. Ondan sonra dön. Evden çık. Abi adam yine de hızlı geliyor. Adama bak, çok sinirli. Ne sinirli komşu. Angry neighbor. Neden sinirli komşusun lan?
I was holding on to a dream. We were just holding on into branches.
Neden oğlum, sinirli olma bize. Bir şey mi yaptık biz? Sağ ol. Sonunda özgürlük. Oh be. Bi bu bi bu bu bi diyor şarkı. Manyak. Kaç.
Buoy up a victim. Remarkably, all were saved, though four people were injured.
Arkadaşlar, Angry Neighbor'ın görme şarkısı bu. Bilmeyenler için çok kötü yani. Böyle şarkı olmaz olsun.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours.
Bahçe. Go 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 go. Go.
Holding on into branches.
Ah!
Standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Fake yedirelim. Fake.
And they were lucky, actually.
Okay. Go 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 go. Geliyor. Geliyor. Go. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Go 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 go.
Their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice.
Bu korkunç şarkı ne böyle? Altımı tıkır tıkır ediyorum. Ah! Ya yeter ya, yeter. Ya yeter ya. Ben gidiyorum ya. Ne biçim şey ya? Ne biçim şey ya? Ya nereden gördün? Abi adam o çok akıllı. Ah! Ya bakın arkadaşlar, burada bug var, buraya gelemiyor.
Go go. Nerede? Aha, cam kırdı geliyor. Kaç. Arkadaşlar görüşürüz. Yani çok korkunç bir şey bu oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Satın alıp ya da internetten ya da Aptoide'den ya APK Pro'da indirebilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay.